Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu muhteşem güzellikteki çanta modelini çalışacağız arkadaşlar. Midye modeli kol çantası arkadaşlar. İsterseniz el çantası yapabilirsiniz, ister kol çantası yapabilirsiniz. Normalde kağıt iple örülüyor ama ben elimde kağıt ip olmadığı için koton bir ip kullandım. O yüzden birazcık ebatı küçük oldu. Ee, sizler kağıt iple çalıştığında, çalıştığınızda normal ebatlarda olacaktır. Evet arkadaşlar, şöyle hemen içinde göstermek istiyorum. Şöyle minik bir astar koydum. Çok şık oldu. Ve tuhafiyeden aldığım aparatları koydum. Sizler isterseniz fermuar dikebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şöyle arkasını ve önünü göstermek istiyorum. Askım inanılmaz güzel ve yapımı inanılmaz kolay. Evet arkadaşlar, iplerim dediğim gibi koton ip kullandım. Tığ numaram iki nokta elli milimlik. Ben genelde iki nokta elli milimlik kullanıyorum bütün yünlere. E, elime o uygun geldiği için sizler elinize uygun bir tığ kullanabilirsiniz. E, kağıt iple yaparsanız zaten kağıt ipe uygun bir tığ kullanırsınız. Evet arkadaşlar, isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim. Bu güzel modelin yapımına geçmeden önce de yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olup bu videonun altına güzel yorumlarınızı yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biliyorsunuz ki kanalım ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz güzel modelin yapımına geçelim. Evet, öncelikle sihirli halkamla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutuyorum. Tığımı içinden geçirdim. üç zincir çekiyorum. Çektiğim zincirle birlikte halkamın içine batarak sekiz tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sihirli halkamın ipini iyice şöyle sıkıp ortayı küçültüyorum. Burada üç tane zincir çekerek dönüyorum.
Başını doladım. Bakın trabzanların tepelerine değil de aralarına batacağız. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Şöyle arasına batıyorum. İkili trabzan. Araya bir zincir. Başını doluyorum. Tekrar aynı boşluğa batıp ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çektim. Başını doladım. İkinci ikili trabzan arasına batırıyorum. Bir ikili trabzan. Araya bir zincir. Tekrar başını dolayıp aynı yere batıyorum. Bakın şöyle üçgen üçgen yuvalar yapmış oluyoruz. Ekrana şöyle bakmak istiyorum, net mi? Araya bir zincirimi unutmuyorum. Her defasında bir zincir çekiyorum. Başını doladım. İkinci ikili trabzan arasına battım. İkili trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan. Bir zincir, başını doladım. İkinci boşluğa batırıyorum. Trabzan tepelerine batmıyorum. Bir zincir, tekrar aynı yere batıp ikili trabzan. Bir zincir, başını doladım. Bakın hep aralara batıyorum. Bir zincir, aynı yere batırıp ikili trabzan. Bir zincir, tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir, aynı yere battım. İkili trabzan. Bakın şurada son aram kaldı. Bir zincirimi çekiyorum. Son ikili trabzan arasına da batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir zincir, tekrar aynı yere batırıp bir ikili trabzan daha yaparak bu sırayı bitirmiş oldum. Fakat bir de kenar trabzanı yapıyorum burada. Şöyle trabzan tepesine de batırabiliriz. Şöyle araya da batırabiliriz. O önemli değil. Bakın öncelikle şu üçgen yuvalarımızı sayalım. Şu ilki saymıyorum. Şu e, başlangıç trabzanım. Bakın üçgen yuvalarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üçgen yuvam var. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın şu anda pek göremezsiniz ama sıralar arttıkça anlayacaksınız üçgen yuvaları. Bakın ilk trabzanım, şu da benim üçgen yuvam. Üçgen yuvamın içine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar üçgen yuvanın içine batıp ikili trabzan yapıyorum.
Araya bir zincir çektim. Başını doladım. Bakın şu araya batmıyorum. Üçgen yuvanın içine batıyorum. Şöyle bakın. Şu boşluğu atladım. İkinciye battım. İkili trabzan. Bir zincir, başını doladım. Tekrar aynı yere batıp bir ikili trabzan daha yaptım. Üçgen yuvaların içine çalışıyoruz. Bakın şurayı boş bıraktım. Bir zincir, başını doladım. Bakın bir tane atlıyorum. İkinciye battım. Yani üçgen yuvaya. Yine bir zincir çekerek aynı yuvanın içine iki tane ikili trabzan. Bir zincir, başını doladım. Bakın şöyle görünüyor zaten. Üçgen yuvam şurada, hemen içine batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir, tekrar aynı yere ikili trabzan. Bu sıramı da bu şekilde devam ettiriyorum. Bakın buraya değil buraya. Bu şekilde yine yedi tane üçgen yuvamız olması gerekiyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonuncuyu da yaptım. Burada bakın yan yana bir altta ikili trabzanım kaldı. Üçgen yuvanın içine üçgen yuva yaptıktan sonra birinci değil ikinciye batırıyorum ve ikili trabzanımı çekiyorum. Tekrar üç üçgen yuvalarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üçgen yuvam olmuş oldu. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim. Başını doladım. Bakın üçgen yuvamın içine bir tane ikili trabzan. Bu sefer iki zincir, başını doluyorum. Tekrar aynı yere batıp ikili trabzan yaptım. Burada bir zincir, ikinci üçgen yuvama batıyorum. Bir ikili trabzan. Bu sefer iki zincir çekiyoruz aralara. Bir ikili trabzan daha, yine üçgen yuva yapıyorum. Araya bir zincir, diğer üçgen yuvaya battım. İkili trabzan. Bir zincir, tekrar aynı yere batıp ikili trabzan. Bu sefer üçgenlerin arasına şuna bir tane çektik herhalde. İki zincir çekerek devam ediyorum. Bu şekilde. Sıramın sonuna geldim. Burada başını doluyorum ve en son trabzanın tepesine batırıp ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramız da bu şekilde bitmiş oluyor. bir, iki, üç zincir çektim ve modelimi çeviriyorum. Başını doluyorum. Bu sefer yine üçgen yuvama batıp iki tane zincir çekmeden ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Tekrar üçgen yuvanın içine batıp iki tane ikili trabzan. Şu şekilde.
Bir zincir, başını doladım, diğer yuvaya battım. İki tane ikili trabzan, araya bir zincir, başını doluyorum, tekrar iki tane ikili trabzan. Aralara birer zincir tekrar yuvaya battım. İki tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrar aynı yuvanın içine batıp iki tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuma geldim. Yine en son trabzanın tepesine batıp ikili trabzanla sıramı bitiriyorum. Bu sırada üç zincirle yukarı çıktım. Modelimi çevirdim. Bu sırada aynı şekilde ilerleyecek. Hemen modelin tam ortasına batıyorum. iki tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrar aynı yere batırıp iki tane ikili trabzan. Araya bir zincir, başını doladım. İkinci modelin ortasına batıp iki tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrar aynı yere batırıp iki tane ikili trabzan. Yani bir alt sıradakinin aynısını yapıyoruz. Yine sıramın sonuna geldim. Yine aynı şekilde ikili trabzanla şu şekilde bitiriyorum. Bu sıramda bu şekilde bitmiş oldu. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Modelimi çevirdim. Yine modelin tam ortasına batıp iki tane ikili trabzan. Bu sefer araya iki zincir çekiyorum. bir, iki. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Fakat bu sefer ortaya iki tane zincir çektim. Aralara yine bir tane. Tekrar modelin ortasına battım. iki tane ikili trabzan. Bu sefer iki zincir. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aralara bir zincir. Başını doladım ve yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan, iki zincir ve yine iki tane ikili trabzan şeklinde ilerliyorum. Bu şekilde. Sıra sonuma geldim. Yine iki trabzanla bitiriyorum ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oldum. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başını doladım. Modelin ortasına batırıp bu sefer üç tane ikili trabzan.
Araya yine sadece bir zincir, başını doladım. Tekrar aynı yuvanın içine batıp üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir, başını doluyorum. Hemen önümdeki yuvaya batıp üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir, tekrar aynı yuvanın içine batıp üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir ve bu şekilde bu sıramızı bitiriyoruz. Artık üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan şeklinde ilerliyoruz. Sıramın sonuna geldim. iki trabzanla bitiriyorum. Yine bir, iki, üç zincirle yukarı çıktım. Ve yine bu sırayı aynı şekilde bitiriyorum. üç tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrar aynı yere batıp üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir çektim. Başını doladım. Modelin ortasına batıp üç tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrar aynı yuvanın içine batıp üç tane ikili trabzan. Bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Yine sıramın sonuna geldim. İkili trabzanla yukarıya çıktım ve bu sıram da bu şekilde bitmiş oldu. bir, iki, üç zincirimi çektim, modelimi çevirdim ve yine modelin tam ortasına batıp üç tane ikili trabzan. Bu sefer yine iki zincir, bir şu üç tane ikili trabzanlı bölümde ikili iki tane ikili trabzanlı bölümde yaptığımız gibi iki zincirden sonra tekrar üç tane ikili trabzan. Geçişler yine tek zincir. Bir zincir çekiyorum, başını doluyorum. Diğer modele batıp üç tane ikili trabzan.
İki zincir, başını doladım ve yine aynı yere batıp üç tane ikili trabzan. Bu sıramızda da bu şekilde devam edelim. Evet, yine sıramın sonuna geldim. İkili trabzanla bitiriyorum. Ve şöyle göstermek istiyorum sizlere. Artık son sıramıza geldik. Son sıramızı yine üç zincirle yukarı çıkıyorum. Modelimi çevirdim. Başını doladım ve ilk modelin içine batarak yedi tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden şuradaki boşluğa batıp sık iğne ile kapatıyorum. Başını doladım. Önümdeki yuvanın içine battım. dokuz tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen ortadaki boşluğa batırıp sık iğne. Yandaki yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Önümdeki yuvaya batıp sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar ilk başlangıcımız yedi tane ikili trabzan, dokuz, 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 dokuz. Sonuncuya yine yedi tane ikili trabzanla bitireceğiz. Evet arkadaşlar, pardon. Tekrar ikili trabzanla kapatıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet. Diğer tığıyla ip saklama yapıyorum. Az önce en baştaki ipi saklarken birden elimde kalmış, unutmuşum. Hemen şöyle üstün körü saklıyorum. Sizler daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Bu şekilde bu kadar kolay arkadaşlar. Çantamızın bir tarafını.
Evet arkadaşlar, daha önceden ben bir tane daha aynısından örmüştüm. Şimdi bunları birleştirip dikme işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle ters tarafları içe bakacak şekilde şöyle tersini, gerçi tersi düzü belli olmuyor çünkü iki tarafı da aynı arkadaşlar, ama ben yine de böyle göz kararı bakmak istiyorum. Önceden iğnemi ipime geçirmiştim. Hemen dikmeye şöyle şuradan başlayalım. Dikme işlemi her zaman olduğu gibi yine düz tarafından yapıyorum. Düz tarafından dikmeyi tercih ediyorum. Şöyle şuradan uzunca bir ip bırakıyorum ki dönüp orayı iyice sabitleyebileyim diye. Evet. Şöyle bakın, bir ilmek karşıdan, bir ilmek buradan olacak şekilde dikmeye başlıyorum. İki tarafı da denk getirirsek kayma olmayacaktır. Tüm ilmekleri karşılıklı dikmeye özen gösterelim. Evet. Bu şekilde ilmeklerden hep aynı yerden görüyorsunuz ki batırıyorum iğneyi, bir karşıdan bir e, buradan batırmıyorum. Hep karşıdan batırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar dikeceğim. Başka bir işlemi yok. Aynı yönden iğnemi batırarak dikiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde dikmeye devam edeceğim. Bakın şöyle de göstermek istiyorum dikişimi. Gayet düzgün. Sizler farklı yöntemle dikiş yapıyorsanız veya seviyorsanız istediğiniz dikiş yöntemiyle dikebilirsiniz. O hiç önemli değil. İsterseniz tığ ile bile birleştirebilirsiniz. Ama ben e, dikişin bu görünümünü sevdiğim için böyle dikmeyi tercih ediyorum. Sizler nasıl istiyorsanız o şekilde birleştirebilirsiniz. Evet. İpi biraz uzun tutmuşum. Böyle çekerken düğümleniyor haliyle. Koparıp koparıp da yapmayı sevmiyorum. O yüzden biraz uzun yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle bu şekilde hemen dikip dönüyorum. Evet arkadaşlar, benim dikiş işlemim <clears throat> şöyle bitti gördüğünüz gibi. Hemen ben şöyle e, elimde olan bir astarı şunu uygun kesip iki yanını da diktim. Şöyle ters tarafı içe gelecek şekilde yerleştiriyorum. Biraz küçük yaptım ki bakın ağzı çok açılmasını istemiyorum. O yüzden ağzını biraz dar yaptım. Şöyle kıvırarak bunu dikeceğim.
Hemen dikişi de şöyle göstermek istiyorum. Şöyle tam kenardan yapalım. Bakın. Şöyle hemen çok uzatmayacağım. Hemen şöyle birazcık kıvırarak tam şuradan değil de şu ikinci sıradan başlayacağım dikmeye. Orayı e, boş bırakmak istiyorum. Evet, şöyle hemen iğneyi aldım ve başlıyorum astarımı dikmeye. Bakın şöyle arkaya batmıyorum. Sadece bir ilmekten geçirip astara batırıyorum. Bu şekilde tüm etrafını dikeceğim arkadaşlar. Tabii sizler daha ayrıntılı dikersiniz. Ben şu anda kameranın karşısında biraz <laughs> zorlanıyorum. Böyle oturduğumuz yerden diktiğimiz gibi olmuyor. Önümde kamera var çünkü. O yüzden birazcık zorlanıyorum. Ama şöyle üstün körü de size dikmeyi göstermek istedim. Bakın bu şekilde dikişime devam edeceğim. Tüm etrafını bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Ben hemen şöyle bunun etrafını dikip şöyle bir de göstermek istiyorum. Şöyle dikip dönüyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben astar dikimimi bitirdim. Şu şekilde siyah ipliğim kalmamış, o yüzden gri iple diktim. O yüzden birazcık belli oluyor. Ama eminim ki sizler daha düzgün dikeceksinizdir. Evet, bu şekilde aparatımı koyup bu şekilde el çantası olarak kullanabilirsiniz. Eğer koton iple yapacaksanız. Kağıt iple yapacaksanız bu verdiğim sayılarla daha büyük bir çanta, normal kol çantası boyutunda bir çanta elde edeceğiniz için bir askıya da ihtiyacınız olacak. Ben şöyle çok güzel bir askı yaptım. Beraber bunu dikeceğiz ama öncelikle bu askının nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnanılmaz kolay yapılıyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca hemen göstermek istiyorum. Şöyle kamerayı netleyelim. Bakın iki tane e, ipi birleştirip o şekilde öreceğiz. Biraz kalın olması gerekiyor. Şöyle iki tane zincir çekeceğim. Önce ipimi bağladım, düğümümü attım. Daha sonra bir, iki tane zincir çektim. Bakın şu ilk zincirim ikinci zincire batırıyorum ve şu şekilde ilmeği çekiyorum.
Bakın. Kapatıyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Ve birinci değil şu ikinci ilmekten yine tığımı üstten geçirip ilmeğimi çekiyorum. Kapattım. İlmeğimi uzattım. Birinci değil ikinci ilmekten tığımı geçirdim. Bu kadar basit. Evet. Yaptığımız işlem bu arkadaşlar. İpimizi uzatıyoruz. Eğer daha böyle e, salaş bir şey istiyorsanız daha da uzatın. Ne kadar uzatırsanız o kadar hoş duruyor. Ben biraz çantam küçük olduğu için sıkı ve minik olmasını istediğim için sıkı yaptım. Ne kadar uzatırsak o kadar hoş duruyor. Sizler deneyince de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bu model. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Bakın birinci değil ikinciye battım. Şu şekilde alıyorum. Uzattım. Şöyle bakın şu şekilde. İki tane olunca bazen karışıyor tabii ama yapacak bir şey yok. Bu güzelliğe değer. Evet arkadaşlar, sapımızı da bu şekilde yapıyoruz. Ee, size önerim, ben sonradan aklıma geldi maalesef. Bu dikim işlemini e, astardan önce yapın. Astardan sonra yapmayın arkadaşlar. Çünkü burada belli olacak maalesef ki. Yapacak bir şey yok, belli olacak artık. E, önce sapınızı dikin, e, askınızı, daha sonra da için astarını yaparsınız. Bu şekilde çok dikişi de göstermek istemiyorum. Bu şekilde iki yanına dikeceğim. Şu şekilde bakın tam yanlara gelecek şekilde dikeceğim. Ben hemen bunları dikip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben askılarımı taktım ve şuraya da bir çıt çıt taktım. Şöyle. Hemen şu çıt çıttan da göstermek istiyorum sizlere. Evet. Bakın şöyle tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Direkt dikiliyor ve mıknatıslı. Şurayı hemen dikebiliyorsunuz. Hiç zor değil. E, fiyatı da bayağı ucuz. Evet arkadaşlar, hemen tekrar içini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çantamızın içi açık renk olsaydı astarı daha hoş olurdu bence ama yapacak bir şey yok. Böyle de çok güzel oldu bence. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir de şunu göstermek istiyorum. Yine tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ee, şu anda böyle de çok güzel oldu ama şunu şuna takarsak da sanki biraz daha güzel olacak gibi. Belki fikrimi değiştirip söküp bunu da ekleyebilirim. Bunun takılışını da diğer videolarımda zaten görmüştüm. Sizler de biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.